KOBİ'lerin e, bilançolarında genellikle ticari borç ve banka borcu yer alıyor. Banka borcunun maliyetini bilmek çok kolaydır. Zaten bankalar size e, kredi teklifi verirken e, borcun maliyetine e, ilişkin bilgileri detaylı olarak verebiliyorlar. Dolayısıyla borcun yıllık bazda e, hangi maliyetle alındığını bilmek kolay. Ona göre de ka- karar vermek kolaydır. Asıl dikkat edilmesi gereken ticari borcun maliyetini doğru hesaplamaktır. Firmalar vadeye fiyat farkı uyguladıklarını gizlemek için vadeli fiyatı söylerler. Sizin paranız peşin ise size indirim uygularlar. Bu durumda sizin vadeli alım yaptığınız için yararlanmadığınız indirim düzeyi sizin borcunuzun maliyetini oluşturmaktadır. Bunu daha açık e, anlatmak için bir iki örnekle desteklemek gerekirse, eğer on iki ay sıra taksit almak için yüzde yirmi beş e, indirimden vazgeçtiyseniz sizin borçlanmanızın yıllık maliyeti yüzde altmışın üzerine çıkıyor. Aynı şekilde on iki sıra taksit vade yapmak için yüzde on beş indirimden yararlanmadıysanız sizin borçlanma maliyetiniz yıllık anlamda yüzde otuzun üzerine çıkmaktadır. Ee, özellikle e, dikkat edilmesi gereken e, konulardan bir tanesi de şudur. on iki ay sıra taksit bir yıl vade demek değildir. Ee, bu konuda özellikle piyasada bir yanlış algı söz konusu. Ee, bankacılık e, terminolojisinde on iki ay sıra taksit aşağı yukarı altı buçuk ay vadeye denk gelmektedir. Dolayısıyla e, piyasadaki e, alışverişlerde de buna dikkat edilmesi gerekiyor.